Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yine mini TYT denemesi birinci partı çözmüştüm. Bu da ikinci part. Yani 20 soru olmuş olacak bu partla beraber. Ben yine özellikle bu partta daha da ilginç sorular olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizlerden tek ricam gerçekten soruları önce çözmeye çalışın. Ardından da çözümleri o şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda da videolarımızı beğenirseniz şimdiden sizlere teşekkür ederim diyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar şimdi birinci soruda diyor ki 12 tane karenin uygun yerlerine mavi kareler koyarak bazı sayılar elde edilmiş. Ben şöyle anlıyorum bakın. 2. Şurası 2 işte. 4. Şurası 4. 3. Şurası 3. Yani mavi o kareleri sayıların okunuşuna göre koyuyor. Yani mesela şurası 6, burası da 3 oldu size 63. Yani arkadaşlar burada hedef aslında sayıyı, yani işte 2 basamaklı ise 2 basamaklı, 3 basamaklı 3 basamaklı sayıları kurmak. Ama bence burada bir de şöyle bir şeye odaklanmalıyız. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar şurada toplam kaç tane? 9. Toplam kaç tane? 9. Şurası kaç tane? 9. Yani 9 tane kare var. Bir de 3 tane mavi kare var. Yani toplamda 12 kare yapma olayı burada bence en dikkat edilmesi gereken. Niye? 3, 6, 9. 3 ile beraber 12. 1, 8, 9. 3 ile beraber 12. 1, 5, 3, 9. 3 ile beraber 12. 4, 3, 1. Toplam 8. 3 ile beraber 11. İşte bu sayıyı elde edemeyiz. Çünkü eksik kare kalır. O zaman da bu sayıyı oluşturamayız. Yani burada aslında bir nevi diyor ki rakamları toplamı 9 olsun. 3 karede benden 12 kareyle yazabildiğin sayılar aslında. Yani rakamları toplamının 9 olması ve 3 tane de mavi kare toplam 12 kareyi kullanabilerek yazmak. Diğer E şıkkına da bakın. Onun da toplamının 9 olduğunu göreceksiniz. Yani onu da yazarken herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Şimdi arkadaşlar bu da güzel bir soru ama bence zor bir soru değil. Öncelikle biz büyük olandan başlayalım. En son Terabyte'mış. Sonra gigabyte diyor. Sonra megabyte diyor. Sonra kilobyte diyor. Sonra byte diyor. Sonra da bit. Arkadaşlar gigabyte dedim yani o gigabyte herhalde onu söylemeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada şunu fark ettim. Şimdi biz büyüğe doğru giderken yani mesela 1 kilobyte eğer büyükse o küçüğe doğru giderken 1024'e yani 1024'te çarpılıyor gibi. Mesela megabyte bu büyük olan küçük olana giderken yine 1024 ile, yani bunlar her biri küçüğe indiğinde 1024 ile çarpıyor. Ben öyle anlıyorum. Bu da diyor ki 1 terabayt. Şimdi aşağı inerse o zaman 1024 ile çarpacağım. Bu aşağı inerse bir daha 1024 ile çarpacağım. Yani 1024'ün karesi. Bu aşağı inerse bir daha 1024 ile çarpacağım. Yani 1024'ten 3 tane. Bu aşağı inerse bir daha 1024 ile çarpacağım. Bu sefer de 4 tane. Ama byte'dan bit'e geçerken 8 ile çarpacağız. Yani bir aşağı indiğimizde sadece bu arkadaşı, yani en üstten aşağı inerkenki arkadaşı 8 ile çarpmamız gerekiyor. İşte bu şekilde düşünmezsek bu soruları gerçekten çözemeyiz. Burada zaten büyük olandan küçük olana 1024 kat arttığını da söylüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Burası 8 yani 2 üzeri 3. 1024'te 2'nin 10. kuvveti arkadaşlar. Ama bir de üzeri 4 var. 2 üzeri 3. Şöyle çarparsam 2 üzeri 40 yapıyor. Ama çarpmada biliyorsunuz üstler toplanıyor. Yani 2 üzeri 43 bite tekabül ediyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu tip sorularda öncelikle 1024 1024 kat olarak büyümesi çok önemli ve en son 1 byte'dan 8 bite, yani orada 8 ile çarpılması bizim için gerçekten çok ama çok önemli. İşte eğer o şekilde, yani bu benim yazdığım şekli kendinize felsefe edinirseniz sanki soruları çözmeniz biraz daha kolay olur diye. Şimdi arkadaşlar bu çıkmış soru tipine biraz benzetmeye çalışmışlar. Ben şuralara şöyle buraya X yazdım, buraya Y yazdım, buraya da Z yazdım. Toplam 136 öğrenci. Yani 21, 16, X, Y, Z, 136. Burası 37, X, Y, Z, 136. 37'yi öbür tarafa attım eksi diye. X, Y, Z, Y, 99 kaldı arkadaşlar. Şimdilik burası kalsın. Yani şimdilik buraya çok fazla müdahale etmeyelim. Şimdilik buraya çok fazla müdahale etmeyelim. Peki. Peki. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey söylüyor. Şurada bir şey söylüyor. Diyor ki basketbolu seçen. Bir burası bir de burası var. Yani 21 ile Y. Futbolu seçen. Futbol şu ve şu. Seçenlerin 3 katına eşitmiş. Yani diyor ki basketbol oynayan onun seçenlerin futbol oynayanların yani seçenlerin 3 katına eşit. Yani burası 21 artı y. 3'ü dağıtırsam da 3x artı 3z. Şu y'yi de öbür tarafa atalım. Onu da eksi diye attım. Şu birinci bulduğumuz denklemi de altına yazalım. O da 99. Arkadaşlar taraf tarafa topladığımızı varsayalım. Eksi y artı y'yi götürür. 3x, 1x de oradan 4x, 3z, 1z de oradan 4z. Burası da 120 yapıyor. 4 parantezine alırsak x ile z 120, 4'e böldüm. X ile z'nin 30 olduğunu. Yani arkadaşlar şu x ile z 30'muş. O zaman buraya da 69 kalır. Niye? Şu ikisi 30 ki toplayınca 99 yapıyor. Yani y bilmiyorum ama şu an bunun 69 olduğunu buldum. Bize sorduğu ne? Basketbolu seçen erkek. Erkek ve basketbol, evet, tam olarak da arkadaşlar onu soruyormuş. Demek ki arkadaşlar bu tip sorularda ifadeleri önce tamamlayıp ana sayı yani 136 ile bir denklem kurup sonra da bize söylediği şeyi bir denklem daha kurup muhtemelen bu iki denklemden sorunun çözümünü bizlere vermeye çalışacak. Biz de o iki denklemle beraber sonuca ulaşmaya çalıştık. Arkadaşlar gelelim polinom nedir? Arkadaşlar polinom x'li ifadelerin üssü doğal sayı olmalı. Yani polinom aslında bir nevi bir fonksiyon gibi ama tam olarak da fonksiyon değil. Ama x'lerin üssü yani bilinmeyen x ise onun üssü doğal sayı olmalı. Yoksa polinom olamıyor. Peki kontrol edelim. Bu doğal sayı sorun yok ama burada sorun var. Çünkü arkadaşlar siz şu aşağıdaki x'i aslında x üzeri eksi 1 diye yazarsınız.
X üzeri eksi 1 diye yazdığınız için orası ne olmaz? Doğal sayı olmaz. O yüzden bu olmadı. Arkadaşlar şu arkadaşın burada yazılmasa da 1 var. Şurada da 2 var. Şunu yazsanız mesela pay 1, payda 2, 1 bölü 2 olur. Yani o da olmaz. Evet doğal sayı ama eksi 4 var. Doğal sayı olmaz. Evet doğal sayı, doğal sayı ama rasyonel sayı olmadı. Doğal sayı, doğal sayı. Burada x yok. X olmadığı zaman arkadaşlar biz yanında x üzeri 0 olduğunu düşünüyoruz. Olsa yani x üzeri 0 var ve 0 da doğal sayı olduğu için yani bizim orayı bozmuyor. O yüzden hocam yanında x yoksa sorun yok diyebilir miyiz? Evet sorun yok diyebilirsin. Aslında x var ama yazılmıyor. Çünkü x üzeri 0'dır yanındaki. O da biliyorsunuz ki 1'dir. O yüzden yazılmıyor. Yani yanında x gözükmüyorsa ona çok da sorun çıkarmıyor diye bakmanız aslında çok çok yeterli. Şimdi arkadaşlar özellikle bu tip sorularda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Daha doğrusu sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden biraz detaylı çözüm yapacağım. O yüzden bu soru biraz uzayabilir. Kusura bakmayın. Çok da uzatmamaya çalışacağım ama şöyle. Şimdi arkadaşlar 299 TL'yi bu elimdeki malzemelerle oluşturmaya çalışacağım. Yeteri kadar da varmış ama en kötü hep bir defa kullanacağım. Yani onu kullanmak zorundaymışım. Peki. Dedim ki iki tane 100'ü kullansam 200 yapar. 90 lazım. 9 defa onu kullansam o da 90 gelir. 99 olacak ya, o zaman 9 tane de 1'i kullansam bu iş olur mu? Olur. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yaptım böyle? 299 yaptım değil mi? Şimdi isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bunu 8 yapıp buradan 80 yaptınız ya. 80 yaptınız. O geriye kalan 280 oldu. 19'u istiyorsanız buradan tamamlayabilirsiniz. Yani yeteri kadar varmış elimizde. Yani sen buradan yine çaldın. Buradan tamamlayabilirsin. Yani aslında buradan en son 1'e kadar yazıp hep buradan tamamlama şansın var. Burayı bu arada 200'lük yani o 100'lük kısmı hiç bozmuyorum. Orası hep 2 tane kalıyor. Şimdi bu birinci ihtimal. Yani böyle olabilir. Peki yani niye ben buradan 2 tane alayım? Belki de bir tane alacağım. 100 oldu ama. 100 oldu. 100 oldu. Kaç kaldı? 199 kaldı. 199. O zaman 19 tane alırsam 190 yapar. O zaman buraya da 9 kalır. Ben şimdi buradan çaldım yine. Yine buradan tamamlayabilirim değil mi? Buradan tamamlayabilirim.
Yine çaldım. Yine buradan tamamlayabilirim. Yani buradan yine tamamlayabilirim. Ta ki bu arkadaş 1'e kadar. Yani bu arada da şu 100'ün bir adetini değiştirmiyorum. Ama burası da böyle çoğalıyor. İstediğim kadar elimde 1 TL var yani. Bence başka ihtimal yok. Niye? Çünkü en kötü bir tane alacağım. 100 TL'den 2 tane aldım. 100 TL'den bir tane aldım. 100 TL'den 0 tane alma şansım yok. O yüzden başka bir ihtimalim de kalmadı aslında. Yani üst tarafta kaç ihtimal var onu sayacağım şimdi. Aşağı tarafta kaç ihtimal var onu sayacağım. Ama onu sayarken ortadan yardım alacağım. Çünkü onu görebiliyorum. 9'dan başlayıp 1'e kadar kaç tane sayı var? 9 tane. 19'dan başlayıp 1'e kadar kaç tane sayı var? 19 tane. Yani 9, 19 toplam 28 farklı şekilde bu 299 TL'yi ne yapabiliyormuşum? Oluşturabiliyormuşum arkadaşlar. Bunu hocam bu şekilde çözmesek başka çözüm var mı? Elbette başka çözüm vardır. Ama sizin anlayacağınızı düşündüğüm çözümüm, net çözümüm bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet net bir şekilde çözüm yaptığımız. Arkadaşlar ösym işin açıkçası bu soruları çok seviyor. Ben de öğrencilerime bu soruları genelde hep çözüyorum. Ama yapamayan arkadaşlara tekrardan detaylı çözüyorum şöyle. Şimdi n yerine 1 verdiniz. 2 üzeri 1 eksi 1. N yerine 2 verdiniz. 2 üzeri 2 eksi 1. N yerine 3 verdiniz. 2 üzeri 3 eksi 1. N yerine 4 verdiniz. 2 üzeri 4 eksi 1. N yerine 5 verdiniz. 2 üzeri 5 eksi 1. İstiyorsanız böyle vermeye devam edersiniz. 2, 1 çıkardım 1. 4, 1 çıkardım 3. 2 üzeri 3, 8, 1 çıkardım 7. 2 üzeri 4, 16, 1 çıkardım 15. 2 üzeri 5, 32, 1 çıkardım 31. Böyle de devam ediyor. Yani arkadaşlar böyle yazmakta hiçbir sakınca yok bu arada. Hocam biz diyor başka şeyler aklımıza geliyor. Gelmesin işte. Yani bundan sonraki süreçte gelmesin arkadaşlar. Şimdi bize diyor iki farklı Mersenne asalının toplamı olabilir. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ediyor musunuz? Şunla şunu toplayın. 38 gayet var. Diğerlerini mesela toplamaya çalışın. Hiçbir şekilde iki tanesiyle elde edemeyeceksiniz. O yüzden yani soruyu zaten ona göre kuruyor. Olabilir derken şıkları da ona göre ayarlıyor. Hocam başka birini daha oluşturamaz mıydık? Oluşturamıyoruz demek ki. O zaman aslında 7 ile 31'in toplamı 38'miş bizim sorumuzun cevabı. Şimdi arkadaşlar bu tablo 2015 yılında 1800 TL. Şimdi arkadaşlar 2015 yılında 1800 TL maaş olan birinin zam miktarlarını gösteriyormuş. Şimdi birinci yılda 50 lira, yani oldu sana 1850. Sonra üzerine 80 lira, yani 80 ekledik. 1930 oldu. Sonra üzerine 70 ekledik. 2000 oldu. Sonra da üzerine 120 ekledik. Yani 2120. Bu ne zaman? 2019, 2018, 2017, 2016. Bunun zaten 2015 olduğunu zaten söylemiştik. Şimdi bize diyor ki 2019 yılındaki ücreti 2018 yılına kadar yüzde kaç artmıştır? Şimdi arkadaşlar yani buradan buraya yüzde kaç artış var? Şimdi arkadaşlar bir defa 2000 değil miydi? 2120 oldu. Ne kadar arttı? 120 TL arttı. Ama bunun yüzde kaçı olduğunu soruyor. Yani 2000 lirası olan birinin 120 TL zam alması demek acaba yüzde kaça tekabül ediyor diye soruyor. Biz de 2000 çarpı soru işareti 120 çarpı 100, her tarafı da 2000'e bu şekilde bölmüş olduk. Şöyle gitti. 3 0, 2 buradan, 1 de buradan. Yukarıda 12, aşağıda 2, böldüm 6. Yani o zaman da %6'ya tekabül ettiğini gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar şu ürün adet. Çünkü bununla ilgili şimdi birazdan bir şey söyleyecek. Bir de alış. Bununla da ilgili bir şey söyleyecek. Şimdi arkadaşlar bu kadar ürün almış. Önce onları bir yazalım çünkü onlar lazım olacak. Bu kadar liradan almış. Şimdi diyor ki, diyor ben satış fiyatını, yani diyor ki ben satışı şöyle belirliyorum. Ürün sayısının 2 eksiği. Ürün sayısının 2 eksiği. Ürün sayısı burası. Bunun 2 eksiği, o zaman 2 çıkardım bu. Alış fiyatının 4 lira fazlası. Alış fiyatı bu. 4 lira fazlası. Üzerine 4 eklerseniz bu yapıyor. Çarparak belirlenir. Satışı arkadaşlar bu ikisinin çarpımıyla belirliyormuş ve satışı bize soruyor aslında. Çarptım 2 ama x kare, çarptım 4 ama x, çarptım 1 ama x, çarptım 2.
2x kare 5x ve artı 2 oldu. Sorumuzun cevabı yani 2x kare 5x ve artı 2 yani E şıkkı. Arkadaşlar sorulardan korkmaktan ziyade sorular aslında güzelce okuyup ve yazmaktan korkmamak. Zaten esas mesele matematikte o. Yazmaktan korkma. Yani yazmadan kafanda düşünerek yapma. Kafanda düşündüğün şeyler gerçekle uyuşmaz. Çünkü kafanda düşündüğün zaman işlemleri kafandan yapma. Sen yazarak ve yazdığın şeyi de doğru çözerek aslında soruları çok rahat bir şekilde yaptığını sen kendin göreceksin. Şimdi arkadaşlar sınavın bence enteresan ve bence güzel sorularından biri diye düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Diyor ki B ve C noktalarına uzaklıkları toplamının zamana göre değişimi hangi grafikle gösterilmiş olabilir? Şimdi arkadaşlar önce aracın B'ye uzaklığı kaç? B'ye uzaklığı 60. C'ye uzaklığı kaç aracın? C'ye uzaklığı kaç? O da 200. Yani ilk başta 260. Çünkü diyor ki uzaklıkları toplamı. Yani bizim şıklarımız 260'tan başlamalı. Yani A değil. 140'tan başlamış. Değil. Değil. Yani bizim iki tane şıkkımız kaldı. Yani ya Denizli ya da Edirne. Şimdi hocam diyor 140'tan başlayıp toplamı. Hayır. Bir defa ikisi için toplam 260'tan başlayacak. Peki azalacak mı artacak mı? Şimdi arkadaşlar bence azalacak. Niye? Şimdi mesela bu sallıyorum araba şuraya kadar geldi. Yani en baştan buraya kadar 50 kilometre geldi. B'ye uzaklık ne kadar kaldı? 10 kilometre. C'ye uzaklık ne kadar? Buradan buraya 140 kilometre. Yani B'ye uzaklık 10 kaldı. C'ye uzaklık 150 kaldı. Yani toplam 160'a düştü. Yani bir defa azalacak. Yani ikisi için de azalacak. Peki hocam 140'a gelir mi yani? 140, evet. Arkadaşlar B'nin tam üzerine geldiği zaman yani araç burada olduğu zaman B'ye uzaklığı 0 olur. Yani B'ye uzaklığı 0 olur. Sadece C'ye uzaklık kalır. O yüzden de orası 140'a kadar bence gelmeli. Yani 140'a gelmeli. İkisi de dikkat edin. İkisi de 140'a gelmiş. Sonra sabit kalır diyor. Şimdi onun neden olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Burada daha net göstereceğimi düşünüyorum. Burası B. Burası da C. Şimdi arkadaşlar arası şu an B ile C'nin arası 140 ya. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Bu 20 kilometre geldi. Ne kadar mesafe kaldı? 120 kaldı değil mi? Ama arkadaşlar B'ye uzaklığı bu sefer 20 oldu. C'ye uzaklığı evet 120. Toplam yine 140. Yani şuranın sabit kalması gerçekten kesinlikle mantıklı. Çünkü adam B'den uzaklaştıkça B'ye de uzaklığı artıyor. C'ye yakınlaşıyor ama sonuçta toplam o 140 değişmiyor. Ama belli bir yerden sonra yani C'ye ulaştı. Artık arkadaşlar buradan gittikten sonra yani D'ye gidene kadar hem C'den hem de B'den uzaklaşacak. O yüzden sabit kalacak ama bir yerden sonra artması lazım. O yüzden D şıkkı kesinlikle doğru. Yani artık C'ye geldikten sonra arkadaşlar C ile arasında mesafe kalmayacak. 0 diyeceğiz ama B ile arasında mesafe var 140. Ama C'den geçtikten sonra artık D'ye doğru gidecekmiş ya. Gittikten sonra hem C'den uzaklaşacak hem de B'den uzaklaşıyor. O yüzden mesafenin artık artması lazım. O yüzden 140'tan daha büyük sonuçlar bulacağız. Yani şöyle düşünün. Şimdi B, C. Bu arası kaç? 140. Bu araç buradan uzaklaştıkça şu mesafeler 140'tan büyük çıkmaz mı hep? Şöyle uzaklaşıyor işte gidiyor. Bakın 140'tan daha uzak. Uzaklaştığı için 140'tan daha büyük sonuçlara doğru gider diyoruz ve soruyu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Yani soruya bakınca biraz belki zor gibi geliyor ama sanki çok da zor bir soru değil ama yine de bence sınavın iyi soruları. Arkadaşlar bu mini TYT'nin ikinci partın son sorusu bence çok güzel bir soruyla bitireceğiz. Biraz sanki sizi yorabilir ama korkmayalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu ABC bu arada sıfırdan farklı. Bir şeyin karesi pozitif. Bir şeyin karesi pozitif. Bir şeyin karesi pozitif. Yani arkadaşlar A'nın sonucu kesinlikle pozitif. Bunu diyebilirsiniz. Şimdi A, B, C ne olduklarını bilmiyorum arkadaşlar. Orası hepsi artı da olabilir. Bir tanesi eksi bile olabilir. Yani sonuç ya artı çıkar ya eksi çıkar. Ama sıfır çıkmaz çünkü sıfırdan farklıymış. Bir de arkadaşlar C'ye bakalım. Arkadaşlar normalde şu pozitif ama önünde eksi var. Bu da pozitif, önünde eksi var. Ama bu pozitif. Yani pozitifler ve negatifler var. Bunun sonucu pozitif çıkabilir. Yani pozitif daha büyükse pozitif çıkar. Negatifler daha büyükse negatif çıkar. Belki pozitifler negatif eşit. O zaman sıfır da çıkabilir. O yüzden yani C'nin 3 ihtimali de söz konusu. Şimdi adam diyor ki A, B, C'yi ben şöyle çerçeve içine koyunca pozitifse 1 cevabını, negatifse eksi 1 cevabını, sıfırsa da 0 cevabını alacağım. Şimdi ben ihtimalleri yazıyorum. A pozitif. Şuraya için yazıyorum arkadaşlar. Şurası için. Şuraya bakıyorsunuz.
A pozitif. Belki B de pozitif. Belki C de pozitif. A pozitif. Belki B pozitif. Belki C negatif. A pozitif. Belki B de pozitif. C 0. İlk ihtimali bitirdim. A pozitif. Belki negatif ama o pozitif. A pozitif. Belki bu negatif, o negatif. Belki A pozitif, o negatif, o da 0. Başka da ihtimal yok gibi arkadaşlar. Bilmiyorum. Siz görüyorsanız söyleyin. Diyor ki pozitif olanları 1'de. Yani 1, 1, 1. Burası 3 çıktı. Negatif olan eksi 1 de. Şimdi şu artı 1, bu eksi 1 gitti. 1 kaldı. 0'a 0 diyormuşuz. 1, 1, 2. Bununla bu birbirini götürdü. 1. Bununla bu birbirini götürdü. Bu sefer 1 ama eksi 1. Bununla bu birbirini götürdü. 0. O zaman 0. Ama farklı. 1, 2, 3, 4, 5. Yani farklı sonuçlar, farklı değerler gelir diyor. O zaman da sorumuzun cevabına bizde 5 farklı değer gelir. Yani arkadaşlar artıları artı 1 ile, eksileri eksi 1 ile, 0'ı da 0 ile göstererek hangi farklı sonuçlar gelebilir? Yani ben soruyu gerçekten beğendim. Güzel tasarlanmış bir soru arkadaşlar. O yüzden de biraz zaman alıyor gibi duruyor ama aslında çok da zaman almıyor. İnce düşünmemiz yeter. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ikinci mini TYT denemesinin ikinci 10 soruluk, yani toplamda 20 soru yaptı arkadaşlar. Çözmüş olduk. Arkadaşlar bence kesinlikle özellikle bu part çok güzel sorular var. O yüzden lütfen bu partı iyi analiz edin diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizleri destekler verirseniz arkadaşlar çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakmanız temennisiyle diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.